Çocuklarsınız. Şehrin deli dolu çocuklarsınız.
User in your channel timed out.
Ama ne olursa olsun gördüğünüz herkese silah çekilmez. Beyler, öyle bir racon yok.
Vallahi konu hakkında bilgim yok.
Siz misiniz onu bilmiyorum da.
Gördük ya. Abi gördük, aynısı işte. Arabası bile.
Erke
User left your channel.
Efendim Fatih.
aslanım, sana da mı böyle bir durum olmuştu?
Evet, ben zaten bugün gördüm onları aynı arabayla. Yine o arabayla mor. Orada gördüm yani gittiğimiz yerde.
Anladım.
Baba sana da olmuştu.
User joined your channel.
Senin gözleri kapalıyken.
Bu onlar mı bunlar?
Yani pit attık.
Yok, onlar Vagos dememiş miydi?
Ama pit attırdı. Mor bir Zentorno.
User left your channel.
Beyler, ben şehre daha dün geldim. Geldiğimde bir 5 dakika arabanın arkasında uyuyayım dedim çocukların yanında. Onlar da markete inmişler. Markette bizim çocuklara sıkmışlar. Daha buraya biz silahlarımızı getirmedik. Silahsızlık. Zaten silahlı olsak bunu yapanlar şu anda hayatta değillerdi.
User disconnected from your channel.
Bu çocuklar az önce mesela bir operasyondaydık. O operasyonda toplamda 20 tane sadece bizim çocukların 20 tane GoPro kayıtlı leşi var.
Hepiniz erkeksiniz tamam peki peki. Hepiniz mafya babası peki peki. Hepiniz sert çocuklarsınız peki peki. Hepiniz çetelerdesiniz peki peki. Hepiniz erkeksiniz tamam peki peki. Hepiniz mafya babası peki peki. Hepiniz sert çocuklarsınız peki peki. Hepiniz çetelerdesiniz peki peki. Hey, senden daha sert deniz siki flowlar otomatik kafana girer mermi gibi. M4 A1 30 mermi simsiyah geceleri acımak yok sözlerimde hissettiğin şey apati. Chabos wissen wer der Babo ist. Jeder weiß, dass Uso Babo ist. Uso der das Game ohne Gummi fickt. Uzo abi ise de immenser chillt. Hepiniz erkeksiniz tamam peki peki. Hepiniz mafya babası peki peki. Hepiniz sert çocuklarsınız peki peki. Hepiniz çetelerdesiniz peki peki. Hepiniz erkeksiniz tamam peki peki. Hepiniz mafya babası peki peki. Hepiniz sert çocuklarsınız peki peki. Hepiniz çetelerdesiniz peki peki. Köşelerde amcalar, hepsinin de adı Hans. Hepsi bana kızgınlar çünkü saçlarım kara. Sorar bana kimlik var, göster ona ve yolla. Arabaya çek bina, fick die Wiener Polizei.
Ah, Fick die Wiener Polizei. Bu sefer de kaçtık, bundan çekerim halay. Sade Türkiye değil, olacağım global. Sokaktaki her saniyemizse bir olay. Çanta polo lan, içi illegal. Gazoz da ama boğaz kurulan. Namlu mazım bak, uzo anılan. Aranan ve kazanan. Hadi bana yoluk yap. Hepiniz erkeksiniz, tamam peki.
Şimdi bu çocuklar böyle adamlar. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle silah çektiğiniz anda bak Kazım benim evlat bir önceki geldiğimiz şehirde, tamam mı? 4 tane polis Kazım'ı durdurmuş. Üzerine silah doğrultmuş bir şekilde durdurduğu halde arabadan indiriyorlar. Kazım arabadan inerken böyle koltuğun kapının yan kolçağından Uzi'yi çekiyor. Yerde bir parenda bir, ikinci parenda iki, üçüncü parenda üç, dördüncü parenda 4 headshot. 5 kurşun 4 headshot'la bunları öldürüyorlar.
Helal olsun bana be.
Ve hemen siz de biliyorsunuz her şehirde bir devlet katı var. Devlet katına bu intikal ettiriyor ve şikayetçi oluyor. Şimdi bizim çocuklar böyle deli dolu çocuklar yani. O yüzden söylüyorum bunu. Bunun bir sonucu olmadı ama Kazım 4 tane polise tek başına, üzeri teçhizat polisi tek başına o mücadeleden sağ salim çıkabilecek düzeyde. Erke hakeza az önceki girdiğimiz mücadelede kaç tane leşim vardı aslanım?
User left your channel. User joined your channel.
5 veya 6 olması.
Bak sayıyı bile karıştırıyorlar. Ceyhun burada mı Ceyhun?
Patron derece geldi, haberin olsun.
Geldi mi? Hah, Drej. Drej. Aslanım duyuyor musun beni?
Ha patronu buyur. Emrindeyim.
Şimdi bu sana seslendiydim de bir dakika.
Furkan benim
User disconnected from your channel.
Şimdi sana bu artistliği yapanlar bu morlu ekipler miydi Drej?
Vallahi patron ben bunlara mor diyemeyem vallahi demiş ama ilk defa. Bu hala bunlardır vallahi. Bunlar benim gözümce patlıcandır vallahi ya. Biz bunları Urfa'da kızartıp yedik abi bilirsen. Tırşık yapıyorduk biz bunlara. Tırşık da bizim orada boş yemektir o.
User left your channel.
Anladım. Peki
Ha.
Hanıma bunları bitir yapma. Sen bana emir ver, ben bunları kafadan tek tutamam.
User left your channel.
yok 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 yok. Bunlar şimdi bizim malikanemize ricamız üzerine gelmiş çocuklar.
User left your channel.
Ha o zaman sıkıntı yoktur.
Şimdi bu çocuklar aleykümselam çocuğum. Şimdi bu çocuklara biz bunu yapmak bizim raconumuza yakışmaz. Burada iki tane delikanlı adam oturuyor. Delikanlı adamı burada hem sayı üstünlüğü hem malikane üstünlüğü bizde diye artistlik yapmak bizim racon kitabımıza yazmaz.
User left your channel.
Duydunuz mu John?
Vallahi Patron konuşmak isteyen izin var.
Buyur aslanım söyle.
Vallahi patron bunlar beni motelin önünde araçtan inerken bana silah çaktı, bunların kardeşleri de ama bu olup olmadığını bilmiyorum. Ama size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, patronumun huzurunda. Siz bize böyle kardeşlik yapıp iki kişi kaldırırsınız da burada 200 kişi olsak bile size bir şey yapmayız.
User joined your channel. User left your channel.
Çünkü patronumu seveyim, patronum neresi onu yaparım. Patronum sizin gibi genkli, mekli, kaklı, maklı değildir ha, kroler.
Eyvallah.
Siz tırşıksınız oğlum, patronum tırşık değil. Tamam.
Eyvallah.
Tamam patron.
Şimdi Dredge Şanlıurfa'nın gülüdür. Biraz argo sever. Ama bu yapılana sinirlendiğini ben şehirde yoktum. Telefonla beni arayıp söyledi. Patron böyle böyle bir durum var. Böyle bir hadise yaşandı.
User left your channel.
Dedim biraz sabret. Bir konuşalım çocuklarla. Bakalım bu çocuklar ne diyor şimdi. Bizi daha şehirde kimse tanımıyor. Bak bunun bir önceki geldiğimiz şehirde yaşadık.
User disconnected from your channel.
Bizi tanımıyorlardı. Bizi kolay lokma zannettiler. Siz biliyorsunuz TRRP diye bir şehir.
User joined your channel.
Oradan geldim ben. Ha.
Değil mi? Bilirsin orayı.
Evet.
Bak şimdi o şehirde biz buraya gelmeden önce bir hafta boyunca savaştığım aileleri sen bilirsin o zaman.
User joined your channel. User joined your channel.
Jilet, Pars,
Bilirim bilirim.
User joined your channel.
Ares, Topraklı, Keskin. Altıncısı neydi lan bu Kamillerin?
Bir Makarov girmeye çalıştı da ondan sonra onlar gitti.
Birileri girdi. Birileri girdi, şu an hatırlayamadım ama 6 tane biz tek başımızayız.
User joined your channel. User joined your channel.
Haberdardır ya arkadaş zaten.
Tuğrul olabilir mi?
6 tane aileyle, tamam mı? Tek başımıza mücadele ettik ki bu ne racon kitabında yazar, ne devlet kitabında yazar. Hiçbir kitapta yazmaz. Bakın ben baronun huzurunda söyledim. Bu çocukların hepsi şahit. Oğlum biriniz ikiniz değil, topunuz gelin ulan.
User left your channel.
Bunu söyledim. Baron da buna istinaden o 6 kişi geldik, 6 aile geldiklerinde ses etmedi.
User joined your channel.
Şimdi bizi kolay lokma zannettiler. Ama 6 aileyi birden ezdik. Her gün 3 kere en az malikanelerine baskın attım.
User joined your channel.
Bir kere malikanemin içine topluca dahi giremediler. Bir kere. Bir kere Allah'ın kuluyum diyeni sokmadık o malikaneye.
User left your channel.
Bir baron geldi. O baronu da saygımızdan bir şey diyemeyeceğimiz için baronu aldık. Ama bir Allah'ın kulunu o malikaneye almadık.
User joined your channel.
Şimdi siz bizi tanımıyorsunuz. Nerelere kudrettiğimizi, silahlı gücümüzü ve bu silahlı güce binaen
User left your channel.
neler yapabileceğimizi bilmiyorsunuz. John ve David.
Evet.
Dolayısıyla ve sizin arkadaşlarınız, ben sizin şahsınızda bütün çetelere söylüyorum bunu. Siz şu an sizi gördüğüm için size söylüyorum ama siz bu şehirde mevzular kulaktan kulağa hızlı yayılıyor biliyorsunuz. Ben size üflüyorum şu anda. Siz de bu şehre üfleyin bu bilgileri.
Tamam.
Biz gerekirse bu adamlarla mücadele ettiğimiz gibi gücümüz yettiğince herkese mücadelemizi veririz. Bunda sıkıntı yok. Ama bize kalleşçe, bize kaypakça, bize alçakça gelmeyin. Geleceksiniz delikanlı gibi gelin. Bize delikanlı gibi karşılayalım. Mücadele ederken de söylüyorum. Ben maske takıp operasyon düzenlemem. Ben yapacaksam kendi halimle yaparım.
User in your channel timed out.
Bu arada biz şimdi sizi gelirken kontrol etmedik. Mehmet.
Evet patron.
Erke, sen John'u, Erke sen David'i bir kontrol et. Üzerinde teknolojik bir alet olmasın oğlum.
Yemek bile yok ha.
Yok, önemli değil. Sadece teknolojik alet olmasın.
Ellerinizi kaldırabilir misiniz hocam?
GoPro, telefon, video kaydedecek herhangi bir şey.
Var mı üstlerinde emanet?
Emanet önemli değil.
User left your channel. User joined your channel.
Mehmet Aslan'ım sen diğerine de bak.
User left your channel.
Diğer arkadaşa da bak.
Bu da temiz patron.
Tamam beyler, oturabilirsiniz. Bu Erke'nin gözleri gitmiş.
Adam yan duvara geçti.
Allah Allah.
Ula oğlum siz üç hafta çağırdınız. Kur'an'ıma size veririm ha.
User joined your channel.
Hadi oğlum bizi mi çarpacaksınız ya?
Yok, Malikanenin içerisinde öyle sorun oluyor.
Patron bunlar bir şeyler yapıyor.
Yok yok, John burada şu an geldi.
Ha tamam, ben görmüyorum o yüzden.
User left your channel.
Bende de gidiyor geliyor. Şimdi beyler, ben meramımı anlatabildim mi size?
Evet.
Peki var mı söyleyeceğiniz bir şey?
User joined your channel.
Ben efendi adamı, saygılı adamı çok severim. Nerede ne diyecek, ne demesi gereken adamı çok severim. Bakın yine geldiğimiz şehirden size bir örnek anlatayım. Kırmızı giyinen kıyafetler neydi bunlar? Bolot muydu, bulot muydu?
Bulut.
Neyse bu çocuklar geldiler, benim şehire gelmeme vesile olan hanımefendiye bir artistlik yaptılar. 3 gün boyunca dedim ki bu şehirde kırmızı giyinen görürsem sivil, illegal, polis fark etmez. Alacağım, herkes kırmızı giyinmeye korkacak. Bu kadar. Var mı itirazınız? Bize de artistlik yaptılar devamında. Raconumu böyle kestim.
User left your channel.
Malikaneme geldiler. Malikanemde bana artistlik yaptılar. Dedim 20 kişiyken şimdi sizi burada öldürmek istemiyorum. Şu malikaneden çıktığınız andan itibaren siz bittiniz beyler. Kırmızı giyineni görürsem alır sol taşağını keserim.
User left your channel.
Ki dediğimi de yaptım. Kırmızı giyinen şehirde bir tane adam yoktu. Ve sonra bir tane kırmızı giyinen bulduk. Aldık bu çocuğu malikaneye. Bizimkiler neşteri falan hazırlıyor. Keseceğim bir taraflarını. Çocuk dedi ki abi benim bu mevzularla bir alakam yok. Ben şehre yeni geldim. Neden bahsediyorsunuz hiç bilmiyorum. Sizi tanımıyorum. Durumu anlattım çocuğa. Öyle güzel karşılık verdi ki. Bak efendiliğiyle, racon bilirliğiyle ve nerede ne diyeceğini bilirliğiyle öyle güzel karşılık verdi ki ben buna dedim. Birader verin bu arkadaşa silah. Şimdi dedim Big Boss'unun üstüne yürüyorsun. Big Boss'unu vuruyorsun. Yeni Big Boss sensin. Maddiyat da verdim buna biraz, bir 2,5-3 milyon da ateşledim. Bu çocuk Big Boss oldu. Sonra şehirde her olayda arkamda duran, en ufak bir probleminde yanıma gelen bir kardeşe dönüştü. Bütün Bloods'lar bizim kardeşlerimiz haline geldi. Aynısı hakeza Vagos.
User left your channel.
Devamında Green'de. Bütün şehirde çeteleri dışlarken millet, tek biz çetelerle muhabbetimizi kurduk ve çeteler bize bir büyüğü bir abisi olarak gördü. Her olayda yanımızda durdular. Bizim tavrımız, tarzımız bu. Şehrin arka sokaklarını çok severim oradan gelmiş bir adam olarak. Şehrin arka sokakları sizlere emanet. Ama racon bilmez, usul bilmez adamlara emanet değil beyler. Tamam mı? O yüzden bu şimdi bu söylediklerimi bosunuza, big bosunuza, Vagos'a, Green'e, şehirde ne kadar arka sokaklara hakim ekipler varsa söylüyorsunuz.
User joined your channel.
Tamamdır, söylerim.
Varsa bunun üzerine söyleyecek sözü olan söylesin.
User disconnected from your channel.
Varsa sonradan bunun üzerine söyleyecek sözü olan gelsin bu malikaneye söylesin. Herhangi bir durum karşısında arkamdan konuşulduğunu duyarsam affım olmaz bilesiniz. Ne söyleyeceksiniz yüzüme söyleyin. Anlaşılmayan bir yer?
Yok.
Eyvallah. O zaman sizin hariçten söyleyeceğiniz bir durum var mı? Şehirle ilgili.
User joined your channel.
Bizim yok galiba.
Hı hı.
John, senin var mı?
Var mı senin John?
Yok. Zaten pardon. Zaten bizi böyle yani size karşı bir şey yaptığımızı göremezsiniz fazla. Biz öyle şey değiliz. Biz gerekene cezasını keseriz.
Ula oğlum size şunu söyleyeyim.
Eyvallah.
Patronum değil ki kısacası. Şımarmazsanız, zıplayıp dansöz gibi etek giyip dans etmezseniz siz de bu şehirde bizim himayemizde güzel yerlerde olursunuz. Ha, baktık yanlış yapıyorsunuz. Kur'an'ıma patronum sizi değil, ben size varatlaşı ederim, patronumun önüne atarım, patronum da sizin üzerinize işaret. Size söyleyeyim.
Ölüye saygısızlık bizim kitabımızda yok da onunla güzel muamele gösteririz.
Ha, yani böyle.
Trev'in dediği gibi.
Yoksa yoktur yani bize bilirsiniz.
Şimdi destur bir kalkayım ayağa.
Söyleyecek bir sözünüz varsa buyurun söyleyin. Yoksa sizi uğurlayalım beyler.
Benim yok.
Eyvallah. John burada mı şu anda?
Evet.
Tamam. John senin de yoksa buyurun. Çocuklar uğurlayın arkadaşları. Bir ihtiyacınız olursa Haluk abiniz burada.
Tamamdır, eyvallah. Evet.